Öğrencilerin çok karıştırdığı bir konuyla karşınızdayız. Bu da nedir arkadaşlar? İyelik eki ile kişi ekinin farkı. İyelik eki. İyelik eki isimlere gelir ve sahiplik bildirir. Kişi ekleri ise fiillere gelir ve o eylemin kim tarafından yapıldığını bildirir. İyelik ekinin başka bir adı var mı? Ona biz genelde sahiplik diyoruz. Aitlik diyoruz. Veya bir isim tamlamasında geçtiğinde ona tamlanan diyoruz. Bakın 4 tane ismi var. Bunlar neye gelir? İsimlere gelir. Kişi eki ise fiillere gelir ve o eylemin kim tarafından yapıldığını bildirir. Bunlara da şahıs eki deriz. Bir diğer adı şahıs ekidir. Unutmayalım, iyelik isme, kişi fiile gelir. Bu parçada aşağıdaki çekim eklerinden hangisi yoktur? A seçeneği birinci tekil kişi eki. Birinci tekil dediğine göre yani ben. Kişi eki dediğine göre demek ki fiile gelir. Fiilin kim tarafından yapıldığını bildirir. Ağlasam. Ağlasam derken buradaki M nedir? Birinci tekil kişi ekidir. Çünkü fiile gelmiş. Ağlamak bir fiildir. M de kişi ekidir. B seçeneği üçüncü çoğul kişi iyelik eki. Üçüncü çoğul yani onlar. Ve iyelik eki dediğine göre isme gelmesi gerekiyor. Bakıyoruz böyle bir şey karşımızda var mı? Yok. Cevabımız B seçeneği. C seçeneğine bakalım. Birinci tekil kişi iyelik eki. Birinci tekil yani ben. İyelik eki dediğine göre isme gelir. Sesimi, mısralarım, gözyaşlarım. Bunlar isimdir ve birinci tekil iyelik ekini almıştır. D seçeneği ikinci çoğul kişi iyelik eki. İkinci çoğul yani siz. İyelik dediğine göre isme gelir ve sahiplik bildirir. Bakın isme gelir ve sahiplik bildirir. Elleriniz, sizin elleriniz. Edirne ikinci çoğul kişi eki. Kişi eki fiile gelir. İkinci çoğul da sizdir. Bakın fiile gelecek ve siz olacak. Dokunabilir misiniz? Siz dokunabilir misiniz? Cevabımız B seçeneği.